Selamlar dostlar, yeni bir video herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Savaş. İnşallah arkadaşlarımız güzel kazançlar elde etmiştir diyelim. En sevdiğiniz seriyle başlayalım abi. Çok güzel lan, 250x direkt farmda maksimum vermiş. Vallahi billahi süper. Süpersin lan. 400 bin lira güzel bir ödeme. Süpersin. Aferin lan. Dedenin dayısı. Haydi bakalım binliğe geldik abi. Kardeşimiz 4 betten bakalım neler almış. Dedenin binlisine geldik. İnşallah güzel bir vurgun yapmıştır. Maximum'unu almıştır diyelim. Ekran çok güzel. 28 çarpan var. Çok güzelsin. 100 geldi, 2 geldi, süper oldu. Bam bam bam. Haydi bakalım devamını bekleyelim abi. Haydi oğlum. Of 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 of. X'lere bak lan, süpersin. Sür abi, sür sür sür. Sür lan biraz, sür lan biraz. Vallahi billahi namussuz biraz sürse var ya daha farklı şeyler olacak ama. Gösteriyorsun, en baştan bitireceksin abi işi. Haydi bakalım. Haydi oğlum, boş geçme. 11 spin var. 12x geldi. Kırmızılar. Mor dedik. Boş geçti abi. 16 çarpan. Haydi bakalım. 3186 TL güzel. Devam. Devam lan, boş geçme lan. Ne güzel x'ler atıyorsun abi. Ne güzel x'ler atıyorsun. Haydi oğlum. Çok güzelsin. Çok güzelsin de boş geçme lan. Boş geçme namussuz be. Boş geçme be. Yazıklar olsun sana. Haydi lan. 3 spin. Çok güzel 1000x geldi. Süpersin. Sürmen lazım. Taçlar o efsane oldu. Bam bam bam. İçinden geçmişin, süper oldu be. Şu betin azıcık daha yüksek olsa var ya, anasını ağlatırmışsın oyunun kardeşim benim. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcaman dileğiyle güzel bir ödeme almışsın. Şansın daim olsun dostum. 60 bin lira hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım dostlar. Diğer oyunumuza geçelim abi. 1000x'i güzel oturtmuş vallahi billahi. Starlink. Haydi bakalım. Çok güzel 500 gelmiş. Sürmen lazım. Sür, kırmızılar ver abi. Başka ne vereceksin lan? Sarı mavi ver. Ay ver, pembe ver. Lan ver lan bir şeyler daha. Ver lan bir şeyler daha. 44 bin lira güzel abi, güzel güzel güzel, süpersin. Vallahi billahi bam bam bam. Haydi bakalım diğer oyunumuza geçelim. Sweet Bonanza X-Max. Kardeşimiz 300 betten bakalım neler yapmış neler, hep beraber izleyelim abi. İnşallah güzel bir vurgun yapmıştır. Şansın daim olsun şimdiden dostum. Dostlar kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sizlerden ricamız elleriniz dert görmesin şimdiden. Herkesi Telegram grubumuza bekliyoruz. Gelen gelmeyen bütün dostlarıma şimdiden çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Pembe gönder abi.
Lan pembe gönder lan. Üzümler çok iyi. Karpuz. Muz gelsin. Erik gelsin. Elma gelsin. Mavi gelsin. Gelsin lan, gelsin lan. Çarpan yok lan. Çarpan yok. 10x yetmez lan buraya. Namussuz. 10x yetmez lan buraya. 10x yetmez buraya abi be. Neyse abi, 7 spinimiz daha var. Haydi bakalım. 24K güzel. Haydi oğlum. Spinleri değerlendirmen lazım. Haydi oğlum. Haydi lan namussuz. Üzümlere bakar mısın? Süper. Erikler. Yetmez abi şu çarpan. Yetmez şu çarpan. Lan yetmez lan bu çarpan. Gönder bir tane daha lan. Lan göndersene lan. 15 daha geldi güzel. Sür lan, sür lan. Sür be, sür be. Şu mavileri falan ver be. Namussuz. Neyse güzel abi. Bam bam bam. 100 bin lira da burada var. Süpersin be. Helal hoş olsun. Güzel olmuş, süper olmuş. Haydi bakalım. Haydi oğlum. Son spin. Var mı burada bir kombon? 8 çarpan yetmez. Erik ver. Erik ver abi. Erik ver ya. Erik ver. Neyse güzel abi. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun. 127 bin lira. Güle güle harcaman dileğiyle dostum. Haydi bakalım diğer oyunumuza geçelim dostlar. Ufaktan ufaktan. Starlink. Starlink Prenses. Kardeşimiz 3 betten bakalım ne yapmış abi. Farmlarken oyuna girmiş büyük ihtimalle. İnşallah güzel bir kazanç almıştır. Şimdiden bam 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 diyelim abi. 250 gelmiş güzel. Sarı, kırmızılar. Kırmızıyı göndersene abi ya. Vallahi billahi. Yani tekte bırakmanın bir manası yok ya. Vallahi. Yani ödeyeceksen düzgün öde abi. Uğraştırma. İnsanların moralini bozma ya. Çok güzel çarpanlar indiriyorsun. Namussuz seni. Bir bana ödemiyorsun, bir bana ödemiyorsun. Vallahi billahi. O kadar oynuyorum abi yayınlarda vesaire. Bir türlü ödeme alamadım bu namussuzdan. Ona da yanarım. Başka bir şey yanmam. Sarı, kırmızı var mı? Kırmızı var mı abi dedik ya. Kırmızıyı sal. Niye kırmızıyı sürekli kesip kesip duruyor bu namussuz ya? Haydi bakalım. Çok güzel X. Sarı ver. Versene abi, versene be. Namussuz. Niye vermiyorsun? 3000 de böyle var. Haydi bakalım. 9 spinimiz daha var dostlar. Çarpansız geçme. Kızım çarpansız geçme. Namussuz. Çarpansız geçme. Kırmızı sarı güzel. Çarpan. Lan çarpan gönder şu ekrana lan. Çarpan gönder be. Gözünü seveyim be. Çok güzelsin. Boş. Lan hadi lan boş geçme lan. Lan boş geçme lan.
Sarı var. Başka turkuaz. Kırmızı, yeşil. Kırmızı da gönder. Lan kırmızı göndersene abi. Hep kırmızıda aynı muhabbeti yapıyorsun ya. Yıldızlar. Yeşiller, yıldızlar çok güzel. 25x'imiz var. Süpersin lan, süpersin be. Bam bam bam. Süper olmuş abi. Eline koluna sağlık kardeşim benim. Eline koluna sağlık. Hayırlı uğurlu olsun Maxwin'in kardeşim. 15.000 TL güzel bir ödeme. Güle güle harcaman dileğiyle dostum. Haydi bakalım diğer oyunumuza geçelim dostlar. Ufaktan ufaktan. Kardeşimiz bakalım Jackpot'ta neler yapmış, hep beraber izleyelim. Açar mısın bir Grand? Bir Grand alırsan var ya, efsane olmaz mı abi? Grand, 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 Grand. Haydi oğlum. Haydi lan. 2 Grand. Üçüncü gelsin. Mini geldi. Üçüncüyü yakala lan Grand. Grand geldi. Bam bam bam. 31.000 lira 80 TL. Çok güzel bir ödeme. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun diyelim. Haydi bakalım diğer oyunumuza geçelim dostlar ufaktan ufaktan. Vallahi direkt Grand güzel olmuş kardeşim be. Starlink 100 betten. Bakalım kardeşimiz ne yapmış. 500x görmüş en baştan. Haydi bakalım. Haydi oğlum. Bir güzel combo. Bir güzel combo. 50 daha geldi. Güzel. Sür abi. Sür abi. Mavi falan ver. Mavileri gönder. Turkuazları gönder. Gönder lan. Kırmızıları falan gönder. Bam bam bam. Süpersin be. Farmda 220.000 TL. Güzel bir ödeme. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım diğer oyunumuza geçelim. Namussuz dede. Kardeşimiz 5 betten bakalım neler yapmış abi. Hep beraber izleyelim. Şöyle bam bamlar gelsin. Totemler gelsin. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Sizlerden ricam. Önemli rica ediyorum dostlar. Haydi bakalım. Tajlar 250x'imiz var. 8, 25 güzel, 10x daha geldi lan. Onun yerine yüzükleri gönderseydim ben namussuz. Neyse bam bam bam. Fena değil abi. Güzel güzel güzel. Daha yeni başladık. Haydi bakalım. Haydi oğlum boş geçme. Şurayı doldur. Yapma be, kupalar dedik ama. Burada sarılar morlar var. 10x'imiz var. 13x pardon. 8 daha geldi. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Devam abi devam. Sürmen lazım. Haydi bakalım. Haydi oğlum sürmen lazım. Haydi oğlum boş geçme. Boş geçme. Boş geçme lan namussuz. Of of of, x'lere bak lan be. Morlar. Ne vereceğim başka? Boş. Boş boş. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam abi devam. Devam devam.
Ne vereceksin? Maviler 10x'imiz var. Sarı gelmez mi abi? Sarı mor falan. Çok güzel. Sarı da gönder. Çok güzelsin. Ne vereceksin lan? Kupalar geldi, güzel oldu. Bam bam bam. Böyle ol, böyle ol, böyle ol işte be. Allah'ını severim. Max'imiz gelmemiş. Daha dur. Devam. Haydi oğlum. Burada vermen lazım. Bak Max'ini burada vermen lazım. Haydi. Burada vermen lazım Max'ini. Fazla uğraştırma bizi. Haydi oğlum be. Haydi lan. Haydi lan. Haydi lan. Haydi oğlum. Çok güzelsin lan. Ekran çok güzel lan. Ekran çok güzel be. Ekran çok güzel oğlum var ya, süpersin işte bu. Bam bam bam, süper abi. Devam devam devam. 45.000 TL güzel bir ödeme kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcaman diye dostum. Dostlar videomuz buraya kadar da Allah'a emanet olun. Görüşürüz.